Yeniden getirilerek o alanda da Türkiye'ye karşı bir cephe açılmış oldu. Bütün bu tehditlerin esas nihai sonucu, amacı sizce ne?
Amacı.
Yani bunlar...
Bence Türkiye'deki e, üniter, laik demokratik hukuk devleti rejimini dönüştürmek.
Evet.
Bir federasyon sistemi içine almak. Bölgede zaten Büyük Orta Projesi'nin de böyle bir amacı var. Ee, irili ufaklı birçok devletten oluşan bir federasyon topluluğu kurmak. Bunun içinde kendilerine göre gerekçeleri var. İnsan hakları hukukunu araç olarak kullanıyorlar. Karşımıza getiriyorlar. Özgürlüklerden söz ediyorlar. Çok enteresan, Genelkurmay Başkanımız da hatırlarsınız. Biz ya bu insan hakları konusunu <laughs> üzerinde daha fazla durmalıydık gibi bir öz eleştirisi var ya.
Evet.
İşte ben onun üzerine söylüyorum. Yani bir ülkenin topraklarında askerlerini öldüreceksin, e, kamu mallarını bombalayacaksın, her şeyi yapacaksın. Bu yaptığın e, insanları katletme operasyonu, özgürlük savaşlarının operasyonu diyeceksin. İnsan hakları diye bir takım şeylerle ortaya çıkacaksın. Bunlar e, tamamen bilgi savaşı kapsamında, bilgi çağındaki yeni savaş tarzının içinde olan şeylerdir. Terörü kullanacaksın. Siz onlara özgürlük, özgürlük savaşçıları diyeceksiniz. E bize e, bizim karşımızda çıktığınızda da biz sizinle müttefikiz diyeceksiniz. Böyle bir müttefiklik anlayışı olmaz. Bu aynı koynundaki bir yılanla yatmak gibi bir şey.
Evet.
Yani onun sokmasına müsaade etmeden ne kadar yatabilirsin?
Evet.
Bir yerden ısıracak bu yılan.
Şimdi birinci bölümümüzün sonuna geliyoruz. Birinci bölümün son beş dakikası. Biraz Avrupa Birliği meselesini konuşalım diyorum. Demin satır arasında geçti.
Evet.
Ee, söylediklerinizden Avrupa Birliği projesine de karşı olduğunuzu anlıyorum. Ee, nedir bu konudaki görüşünüz? Türkiye'nin e, Avrupa Birliği sürecine e, dahil edilmesi e, büyük resimle, kitabınızda yazan o büyük resimle doğrudan ilgili bir hadise midir? Bunun bir devlet politikası haline getirilmiş olması e, ne anlama geliyor?
Batı deyince karşımızda e, Batı deyince karşımızdaki gücü yalnız başına A B D olarak almak lazım. Aslında bu egemen güç A B D ile birlikte Avrupa Birliği ülkeleri, Avrupa Birliği e, devamında İsrail gibi ülkelerin ortak söylemi
Evet.
Batı, Batı'ya e, formasyonu biçimine uymaktadır. Batı'nın bizim üzerimizdeki emelleri bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nden sonra Şark meselesiyle birlikte hızlanır, bugüne kadar gelir. Yüzyıllarca bu kadar yıl e, Türklerin Anadolu'da e, misafir olursa olduklarına inanırlar. Bunlar gerçek planda yani böyledir. Bu böyle bir ırkçılık e, yaklaşımları vardır. Doğrusu biz ırkçı falan değiliz.
Biz e, buraya bir şekilde gelmişiz. Yani Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldı diye şimdi bizim sorumluluk düzeyimiz ne <laughs> kadar olabilir? Bir, ama ne için bir tarihtir bu. Bir süreçtir. O zaman bir fetih süreci yaşanmıştır. Burada insanlar yaşıyor artık. Barış içinde yaşayan bu insanları niçin kaçıyorsun? Bir takım amaçların var. Bölgede çünkü e, petrol var. Türkiye'de inanılmaz bir bor zenginliği var. Muhteşem madenler var. E, böylesi bir rezerve e, ülkeyi bir şekilde güdümünde tutmak, güdümüne almak ve mümkünse parçalamak her zaman e, istenen bir durumdur Batı için. Batı karşımızda böyle bir bloktur. Avrupa Birliği süreci ise bundan e, gayri bir süreç değildir. Avrupa Birliği'nin de uzun zaman gördük. Bizden istemlerini, insan hakları bağlamında olabilir, diğer yasal dönüşümler, şunlar bunlar. Dürüst olalım. Birbirimize karşı dürüst olalım. Avrupa'ya, Avrupa ile bütünleşeceksek biz niye bekleme odasında bu kadar bekliyoruz? Bir. Sonra kendi Cumhurbaşkanımız bile bir zamanlar bahçedeki köpek kulübesindeki bir e, affedersiniz ağzıma alamayacağım bir şekilde yani orada beklediğimizi e, söylüyordu. Bundan önce bir partinin içerisinde. Böyle bir e, anlayışla insan böyle muhteşem bir kültürel mirasa, tarihsel zenginliğe sahip bir ulusun e, buna katlanması, buna onay vermesi mümkün değil. Nasıl olursa olsun. Nereden bakarsanız bakın, ister Asya'dan bakın bana göre, ister Avrupa'ya bakın, ne tarafa bakarsanız bakın, Atatürkçü tam bağımsızlık politikası uygulamadıktan sonra hiçbir yere ulaşmamız mümkün değil. Bizim için çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkmak gibi böyle yumuşak fakat son derece e, belirgin bir hedef. Hedefi yakalamak için mutlaka tam bağımsızlıkçı bir süreç içinde olmamız lazım. E, Avrupa Birliği ise biliyorsunuz e, supranasyonel bir örgüttür. Yani nasıl diyelim? Egemenliğin devrini gerektiren bir örgüttür. Avrupa Birliği'nin içindeki ülkeler e, Avrupa Birliği'ni tek bir devlet olarak bütünleşmesine katkıda bulunarak egemenliklerini devredebilirler. Ki devretmiyorlar da. Doğrusu bu bir oyun bence. Türkiye için istenenler Türkiye'yi kapıda tutup uşak yapmak, onun zenginliklerine mümkün olduğu kadar el koymak, üçüncü ülkelerle alışveriş ticaret yapması mümkün olduğu kadar kısa, kısıtlamak, kendi mallarını pazarlamak, kendi markalarını sattırmak, ulusal silahlarını, ulusal sanayisini geliştirmesini e, kontrol altına almak. Tamamen kesmek de mümkün değil çünkü. Bu amaçlarla üzerimize yıllardır gelmektedirler. Bizim maalesef siyasetçilerimiz de bundan bir şekilde nemalanıyorlar demek ki. E, bu kadar önemli dönüşümleri yaptık, işte Türkiye demokrasi, özgürlük getirdik iddiasındalarsa nasıl bu kadar e, borç altına girdik biz? Yani biz İkinci Dünya Savaşı'na da girmedik.
Sonraki operasyonlar çok büyük kaybımız olmadı. Türkiye'de olan depremler de bu kadar büyük hasarlar, bu kadar büyük milli zayiatlar. Nasıl oldu bu borç bu kadar birikti? Onlara kimler yol açtı? Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ayaklarına nasıl bağladılar? Kimler bağladı? Kimler bunlara e, neden oldu? Bunları sorgulamadan, tam bağımsızlıkçı olmadan bir yerlere ulaşmamız bence mümkün değildir.
Evet. Birinci bölümün son sorusunu e, sorayım. Tabii tehdit, tehdit aşamasındayken e, caydırmak maksadıyla silah. Ama tehdit faal hale geldiğinde de bertaraf etmek için silah lazım. Siz o silahı elinde tutan kurumun eski bir mensubu olarak, emekli bir mensubu olarak Türk milletine biz bu tehditleri bir bölüm boyunca aktardığımız bu tehditleri bertaraf edebiliriz diyor musunuz? Türkiye'nin buna kudreti var mı?
Bizim şu anda bunu yapabilecek kudretimiz var.
İnsan bakımından da, teknoloji bakımından da.
İnsan bakımından var, teknoloji bakımından var. Türkiye her türlü ayak bağına rağmen öz kültüründen gelen, öz benliğinden gelen bir sıçrama kabiliyetini yapabilecek e, nitelikte insanlarla doludur.
Evet.
Bunları biz doğru liderlikle, doğru önderlikle başarabilecek bir milletiz. Silahlanma konusuna gelince yanı başımızda bir ülkenin e, nükleer güce sahip olması hususu bu kadar önem taşıyorsa, dünyada bir takım ulusların nükleer gücü var e, ve bunlara bir şekilde e, meşruiyet tanınıyorsa, gerekirse nükleer silahlarımız da olsun caydırıcılık için. Ben bana göre güçlü bir ulus olalım.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Silahlarımızı yalnız kendimiz yapalım. Teknolojimizi kendimiz geliştirelim. Mutlaka tabii ortaklıklarımız, işbirliklerimiz olacaktır. Dünyaya faşizan, faşist bir mesaj vermek niyetine değiliz. Biz kendi topraklarımızda, sınırlarımız içerisinde bağımsız, güçlü, başı dik bir ulus olarak yaşamak istiyoruz. Buna kastedecek olan kimler varsa mutlaka dersini alacaklar. Tarihte bunlar örneklerle doludur. Şu son operasyonda aslında vermiş olduğu mesajlardan bir tanesi de bu. Yani arkanızdaki bu direnç noktaları çekildiğinde işte ortadaki Kürt grupları, Barzani, Talabani kastediyorum. E, aşiret grupları. Bunlar çekildiğinde yani yine Türkiye'nin kucağındasınız. Yine Türkiye'ye muhtaçsınız. Daha önce biliyorsunuz binlerce peşmergeye ekmek verdik. Kucağımızı açtık. Şimdi karşımıza çıkıp bize e, caka satmak, e, bunlara Türkiye gibi büyük bir devlet e, müsaade etmemeli.
Evet.